MSB'nin yeni gözbebeği GAZAP, sığınak delici uçak bombası özellikleriyle dikkat çekiyor. Milli Savunma Bakanlığı AR-GE Merkezi tarafından geliştirilen konvansiyonel uçak bombası GAZAP, ilk kez 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda, IDEF 2025, tanıtıldı. Türkiye'nin yerli ve milli savunma teknolojilerindeki gücünü gösteren GAZAP, özellikle sığınak delici özelliğiyle ön plana çıkıyor. IDEF 2025 Savunma Sanayi Fuarı'nda tanıtılan ve hedefi tam isabetle vuran GAZAP, uzmanlara göre Türk savunma sanayisinin geldiği noktayı bir kez daha gözler önüne sererken, GAZAP için dünya basınında atom bombası benzetmesi yapıldı. GAZAP füzesinin özellikleri nelerdir? GAZAP bombası, Türkiye'nin en yüksek tahrip gücüne sahip uçak bombası, MK-84 tipi olup uçaklardan atılan ve dikey olan bir bombadır. Amerikan yapımı MK-84, 80 serisinin son modelidir. MK-84 925 kilo olup, GAZAP füzesi ise 970 kilodur. Güç çapı ve etki çapı bakımından Amerikan yapımı MK-84'den 3 katı olduğu söyleniyor. MK-84 ile özelliklerine kıyasladığımızda ABD yapımı bomba 15.2 m genişliğinde 11 metre derinliğinde krater oluşturuyor. GAZAP ise 3 katını gerçekleştiriyor. 1 kilometrelik krater oluşturabiliyor. 380 mm metali delebilen MK-84, tahrip çapı ise 336 metredir. GAZAP ise 3 katından hesaplayacak olursak 1 kilometrelik krater oluşturabiliyor. Bu silahlar havadan havaya, havadan karaya, denizaltından atılan füzeler, savunma ve taarruz sistemleri, uçaklar, İHA ve SİHA'lar, uçaklarla düşmana yapılacak herhangi bir taarruzda böyle bombalara ihtiyaç vardır. Özellikle ABD, F-16'larda MK-84'ü kullanıyor. Terörle mücadelede bombalanan yerlerde çok sarp kayalıklar ve mağaralar bulunuyordu. Bu bombalar tahrip gücü yüksek olduğundan kullanıldığında büyük bir etki oluşturacak. 10 farklı alana isabet ederek tahrip ediyor. GAZAP füzesi, havada birçok parçaya ayrılarak farklı noktalara etki yapabiliyor. 10 parçaya ayrılarak farklı noktalara isabet eden şarapnel parçaları etrafa yayılmasıyla zayiat verir. Dünyada Gazap'tan ileri tahrip gücünü artırabilecek başka bir füze yok. Türkiye'nin son yıllarda yaptığı savunma sanayindeki yerli üretim silah ve mühimmatları ilgiyle takip edilirken GAZAP, dünyaya tamamen sürpriz oldu.